Japonya nasıl oldu da hiç kimse bakmıyor. Nasıl oldu da dünyanın en büyük ve en çok kazalar şirketlerin devletlerinden biri oldu? Mesela ilginçti değil mi? Için, şirketleri e, çok büyük. Evet, şirketleri Japonya. çok büyük. Mesela Japon, Japonya'da din yoktur biliyor musunuz? Japonların kendilerine ait bir algısı yok mesela. Japonlarda cemaatler yoktur mesela. Yani tarikatlar var ya değişik. Japonya'da. Hayır, Japonya'da. Bizde, bizdeki gibi şey değil. da tarikatlar var. tarikatlar var. Din dediğim bizdeki gibi böyle körü körüne saplandığımız ya da Avrupalı'nın işte e, her pazar günleri çoluk çocuk toplanıp kilisiyetlik ilgili falan bir havaları yok. Orada var olma şekilleri bir tek Japonya. Güçlü bir devlet. Tamamen hikaye onlar için idol devlet. Orada böyle şeye çıkıp da işi insanları yönetecek. O yüzden de ne yapıyorlar? Adamlar sürekli en gelişkin şeye iş yatırıyorlar. Japonya bilime dünya kadar para yatırıyor. Adamlar 20 yıl verdiler. Yani biz simülasyon diye gördüğümüz şeyi adam aslında memleketlerinde kullanıyorlar. Yani bizim elimizde 4G, 5G diye getirdiler. Bu, adamlar 4G'yi, 5G'yi yiyip bitirmişlerdi zaten. Tabii 4G, holist, 5G kalmamıştı ki. Şeyde de var. Hong Kong ve Japonya bu holistik alanla alakalı bayağı gelişmişler. Şimdi arkadaşlar. Bir, bir, Felaket senaryosu şu. Sanıyorum Londra'da yayınlanan bir dergide var. E bu uzak doğu ülkeleri işte Kore, Japonya, Çin, Endonezya böyle ufak yerlerde. Dünyada gerçekleşecek bir salgın savaşında aslında oralarda yapıyorlar bu deneyleri. Uzak ve gözlerden ırak Patlamaz Afrika'da yaparlar. Yani. E Afrika çünkü çek şey artık hani e, yitirdi gücünü kudretini yetir, yitirdi. Afrikalı kalmadı orada. Yani AIDS'in, Ebola'nın yerler diyebiliyor. Işte o yüzden buralardan çıkıyor olmasının Hı. sebepleri de bu. Yani oralarda bu işi yaparken patlak veriyor. Patlak verince Avrupalı ne oluyoruz diye veriyor. Tesadüf Hı. mü bütün bunların hep oralarda olması? Ama biraz bir da de onlar şöyle çok, değişikler çok yani. yani yeme içme kültürleri anlamında. Ha, Çünkü onu diyecektim ben. çok yani. Yani Çin hayır, yiyorlar. bir de birçokta çok. arkadaşlar bakın küresel ısınmadan dolayı geçen Rus bilim adamları açıklamıştı. E, buzullar içindeki e, yeni virüsler evet. ortaya çıktı. Çünkü erime Mikro, başladı. Evet. Hı -hı. Yine organizmalar buzullar ortaya Buzullar eriyor. Buzullar eridikçe o buzulların içindeki fosillerden kaynaklı e, mikroplar o zamanlardan yani evet. buzul kütlesini ağırlıklı yaşadığı dönemden kalan evet. fosiller şimdi suların erimesiyle günlük hayata adapte olmaya başladılar. Bir yani, üt, e, ütü. Ah, hep çocukluğumuzda seyrettik şey. işte. Uzay yolu milletin gidip şeye, uzaya koloniler kurması ha, çocukluk seyrettik. Ya bunların sebepleri buradan sıkıldık değil. Dünyada bir şeylerin sonu geliyor. Yani, Peki bir joyistikle dünyayı yönettiklerini, güneşi, yapay güneş yaptıklarını, bu erozyonları, bu holistik alan... Bu, hangi, e, hangi güneşi yapay güneş yapmışlar? Yapay güneş de yapabiliyorlar. Ha, yani, <laughs> yani şu anda bir enter tuşu hem dünyanın sonunu getirir, hem dünyayı yönetir hem de istediğini alır. Yani artık bir düğme, bir tuşla her şeyi halledebiliyor. o yapay güneşi yapabilmeleri için aynı zamanda gerçek güneşe ihtiyaçları var. Yapayın enerjisini güneş olmadan yansıtma yapabilir. Aynayla yani, yani, yaptılar. Aynı, aynı evren gibi aynı düşün, görevi yapabilirler. ama bunu zaten yapıyorlar şu an. Uzaya attıkları panellerle yapıyorlar bunu zaten. Aynı tabii zaman. Zaman. Yapıyorlar zaten. Yani oradaki ısıyı dünyanın son zamanlarda bu kadar aşırı ısınmasının sebebini güneşin Gücünün artması, yeryüzüne giriş gücünün artması. Bunun sebebi de attıkları uydular. Aynen. Zaten yine aslında ee, kutupları kutu eriten şey, insanoğlunun da katkısı de, var abi, kutupların de Ozon tabakasının delinme sebeplerinden bir tanesi evet dünyadaki hava şartları ama attıkları, uzaya gönderdikleri, çöplük haline getirdikleri o solar bütün o paneller ne olur solarsın. Yani. Cayır cayır yanıyor gökyüzü. Tabii tabii. Yani o e, paralel evren kafasını, o holistik alan kafasını zaten şu anda e, yeni dünya düzeni olarak kullanıyorlar. E tek bir tuşla deprem yaratabiliyorlar tsunami mi yaratabiliyorlar ve e, Bakın artık da baştan yiyecekler. da Tabii ki, tabii yani, ki. i̇klim silahı diyorsunuz. Tabii tabii. Yani zaten e, baba babagan neydi baba? Gang? Baba Vanga. Baba Baba Vanga'nın Vanga. Vanga. evet. Baba Vanga öngörülerine göre zaten şu 2023 itibarıyla biyolojik altay, e, saldırı aynen başladı. Başladı i̇lk zaten. Altı, i̇lk altı. Yani, şey Savaş abi, konuyla ilgili olarak farkında mısınız? Bütün çıkan bu felaketler Hep Asya. E, dünyada gerçekleşen ya bunun Asya'sı Asya. bir olarak ben ayırmıyorum. İnsan olarak söyleyeyim. Ya yani Dünyayı mahvetmek için e, bu kadar çok güzel nimetlerin bu kadar her şeyin insan hizmet etmek için yaratılmış böylesine bir dünyayı farkındaysanız hiçbir canlı mahvetmek için hiçbir şey yapmıyor. Tabiat bile kendi içerisinde bir denge halinde. Güneş hiçbir zaman için sabah Doğmayacak mıyım diye kaygıya kapılmıyor. Yıldız gece var olacak mıyım diye endişesi yok. Ya da yazı oturup da kış gelecek mi ya beni bulacak mı demiyor. Çünkü neden muhteşem bir şey yaratmış Cenab-ı Hak? Mevsimler de sırasıyla geçiyor. Gece karanlık oluyor, gündüz güneş doğuyor. Hepsi kendi içinde muazzam, Ve bir, de vaktinden muazzam, muazzam önce oldu. Aynen. bir döngü içinde. Baktığın zaman bu döngüleri bozan da, her şey çomak sokan da. Kendi yani nefsi ve hırsından dolayı doğayı evet. mahvedip de bütün dengeleri bozan nevsi evet. olanı kendisi. Zaten çok bir çünkü canlı değil, Çok çok acı. Acı. Son acı işte, acı. çok şey acı acı Bak, çok bir acı. Şey, bir bir şey, bir şey, bitti, çok insan çok insan. çok insan. çok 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 ya var ma öyle? Hayvan niye yani, ya saldırır biliyor musun? Ya korktuğu var, için saldırır ya aç kaldığı için, yani. için saldırır. Şey hayvanın başka türlü birine zarar verme şansı yok. Bir, bir hayvanın doğasındaki saldırma içgüdüsü sadece bu. Ya açtır ya korkmuştur. İkincisi tokken de yani karnı doyduğu o anda Damşehir şey aslan dediğiniz bile <laughs> bir ceylan geçsin diye bakçını yatıyor. Dönüp bakmıyor ama biz de diyorum ya insanoğlunda o yediği tabaktaki yemek değil ona yetmiyor ve ertesi günü düşünmeden bu kadar tevekkülle Cenab-ı Hakk'a iman eden yine hayvanlar. Hiçbir hayvan stok yapmaz. Aslan doğada üç tane daha ulan Allah'ın de şu kenara atayım yarın ne olacağımız belli değil. Ya kuşun bile böyle bir kaygısı yok abi karınca dışında. O yüzden biz insanoğlu doyumsuzuz inanılmaz derecede aşırılı seviyoruz. Bu yüzden evet. Rabbim bize haram kılmış. Biliyor fıtratını yarattığı kulun ne kadar gidebileceği. Ne yapacağını. O yüzden zaten birçok şeye yasak getirip de durmasını istemiş. Katılıyorum. Bugünkü uhrevi cuma ortamız... Yo <laughs> Ama gerçekten Yok, bunlar üzücü, çok üzücü şeyler Şimdi, yani. Şu haberi bir e, tamamlayalım, bitsin ve hayatımızdan çıkartalım. Yani bugünkü masanın konusunda olarak Amin çıkartalım. Bari. Evet. Güney işte. Kore beyin yiyen antip olarak bilinen ve burundan insan beynine giren. Bak burundan diyor. Burundan giren. İnsan giren Naegleria Fowleri kaynaklı ilk ölüm vakası kayda geçtiğini duyurdu diyor. Ah, Güney Şimdiden. Kore söylüyor bunu. Ee, olay şu. Daha beyin, daha sonra da Tayland'da Tayland mı olmuş abi? Avip olarak hım. bilinen o dediğimiz e, virüs, çamurlu su, göl hmm. ve yüzme havuzu gibi durgun Adam sularda buluşuyor. Şey. Hadi bakalım. Havuzuna gireceğiz. İHA'nın haberine göre <laughs> primer amibik Biz binlerle, e, olarak adlandıran menenjitlere sebep olan bu virüs burun iltihabı, yüksek ateş, bulantı, baş ağrısı, göz ağrısı gibi belirtiler kendini gösteriyor. Vakaların çoğunda kısa sürede bilinç bulanıklığı, koma ve ölüm meydana geliyor. virüsü Virüsün sıcağı sev, seven bir amip olduğu için küresel ısınma nedeniyle vakalarda artış beklendiği söyleniyor. Ama ben bir şey söyleyeyim abi. Bu Asyaların biraz da yeme içmesini düzeltirlerse daha güzel. Bak biz de mesela Antep yöresine onunla da bir gönderelim, götürelim. Böyle Adana, Hatay. Böyle Bir gün herkes bekar olacak. Yengeç, yengeç yaşıyor. Şu çiğ ben, yaşıyor. Yaşıyor. Ya şu ya maymun maymun bir dakika maymun hoş geldiniz diyor bir dinle Allah aşkına. Şöyle bak kurtla canlı canlı çok besleyiciymiş. E niye şeyde Almanya'da çıkıyor? onların iyi bir şey var. Ben olsam başka yerde gidiyorum. Almanya'da seyreden bir şey Bence Ahmet bence burundan girmiyor. Nereden giriyor? Arkadan bir giriş var. Ahmet'in girdiği yer var. Ama bunlara giriyor. Bak dikkat et Tayga'da gitmiş. Niye buraya gelmiyor? Burada çünkü burayı daha bilmiyor. Burada kebabım var, var, meçil, var bari, salgı domuz var. var, yiyoruz Çiğ yani. Çiğ var. <laughs> Ay, al, al, al. A, bir kere şey hayvan acıyor. Kurtaracak ne var biliyor musun? Bak bizim yedi bölgesinin yemeklerini götür, gönder. Ege, Akdeniz, Güneydoğu, Doğu, Orta Doğu, üç adı. Bak onlar, geçsin onları. Acılı şalkan götürsünler. Amit'in girecek yeri bulamayız. Amit hiçbir yere giremez. Amit değil, Amip. Amip, Abip abi giremez bir yere. burada bunları boş bulduğu yerden giriyor. Hiç utanmıyor ya. ya. ne kadar? Hiç ha ha ha, ha ha ha. Bak, ne bak, yaptığın belli olmayan yemekleri yersen. Karakter. Ya bir şey soracağım. Hı. Hakan senin engin bilgine dayan, yani güvenerek soruyorum. Bu amipler nasıl bir şeyler? anlat. Amipler göze görülmez. Bravo. Öyle mi? Lütfen anlat. Gözde görülmez. Bunlar ha. hayata parmak atmış amipler. Tarak'ın nesi oluyor amip? <laughs> bak Tarak diye bir... Tarak biliyorsun amipin... <laughs> Hakan Solaker. Bak amip Amip girdim demez. Hani girdim demez. giriyor girer. girer. Bak tarak tanıyor musun Tarak? tarak tanıyor. Ama hepinin kankası biliyorsun. Tamam. Tamam. Tarak, tarak seninle ilgili yani. Hayır hayır saçmalama. Da... Lütfen harfleri değiştirmeyelim. Tarak dedik ulan dedi dedik bir şey demedik. Beni niye ilgilendirsin? Seni de ilgilendiriyor. Tarak'tan Hadi ya seni de ilgilendiriyor. Tarak senin için de. Tarak benim için <laughs> ya git arkadaş. Sadece arkadaş şeker misiniz Bak Ya benimle benim ne alakası var? Bu adam Tarak var. benim kalbimde. Biz bunları tanımıyoruz. Siz <laughs> abi siz <yana gülüyor> <tanımıyoruz>. sonra <laughs> <laughs> neredesin? <gülüyor> Alo. <gülüyor>